Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Öncelikle hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün bu saatte hep beraber güzel bir sofrada toplandık. Öncelikle vesile olanlardan Allah razı olsun. Tabi Ramazan ayının bereketini yaşıyoruz. İnşallah özellikle bu son on gün cehennem azabından kurtuluşa vesile olan son on günde inşallah Rabbim yaptığımız ibadetleri, yaptığımız hayırları kabul etsin diliyorum. Tabi her gün ailemizle sahurumuzu açıyoruz. İşte bugün de dedik ki AK Parti Kirazlıdere Mahalle Teşkilatımızla, yani mahalledeki ailemizle, teşkilattaki ailemizle bu sahuru yapalım dedik. Allah'a şükür çeşitli vesilelerle bir araya geliyoruz ama hep böyle bir programda vesile, vesile oluyor. O şekilde geliyoruz. İşte dedik ki böyle daha rahat bir ortamda, daha böyle bir sofra etrafında, işte bir sahur programında bir araya gelelim. Bu vesileyle bizi bu arada buraya toplayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onun dışında sizlere de teşekkür ediyoruz. Mahalle teşkilatı olarak. Gerçekten çok önemli bir referandumu hep beraber atlattık. Çok önemli bir şeyi başardık. Kirazlıdere'yi özellikle tebrik ediyorum. Çünkü hakikaten baktığımızda böyle puan bazında en çok artışın olduğu mahallelerimizin başında geliyor Kirazlıdere. Rabbime hamdolsun. Bunda emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Özellikle kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahallemizin ana kademesine, sürekli teşkilatta olmayıp da işte o gün AK Parti olarak gelip okulda, koridorda, o sandıkların başında görev alan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok önemli bir referandum atlattık. Çünkü diğer seçimlere hiç benzemeyen bir seçime girdik.
Aynen öyle.
Çünkü diğer seçimlerde işimiz çok kolaydı. Yani biz hangi eve gitsek, ne konuşsak, ne anlatsak, AK Parti şunu başardı, bunu başardı desek bile o insanlar, vatandaşımız AK Parti'nin kendi hayatına ne kattığını, ne getirdiğini, ne götürdüğünü çok iyi biliyor. Bu on beş yılda yapılan hizmetleri net bir şekilde görüyor. Dolayısıyla, dolayısıyla onu anlatmak çok kolaydı. Ama tabii bu seçimde zor olan şey şuydu. yüz yıllık artık oturmuş bir sistem var ve bunun son on beş senesini çok güzel bir şekilde götüren bir AK Parti var. Ve bu sistemi de AK Parti kendisini iktidar eden bu sistemi değiştirmeye çalışıyor. Ve bu oturmuş sistemi şu anda daha ne olduğu belli olmayan, anlaşılmayan, çünkü daha uygulanmadığı için elle tutulur bir şey yok. Bunu AK Parti'ye güvenerek değiştirmelerini sağladı. Bunu tabii en önemli neden Cumhurbaşkanımıza olan güven. Hakikaten yani çok kolay bir şey değil. Başka Türkiye Cumhuriyeti'nde kim böyle bir değişikliği yapmaya kalksaydı asla ve asla başarılı olma şansı yok. Ama Cumhurbaşkanımızın hem belediye başkanlığı zamanında hem de AK Parti iktidarıyla beraber on beş yılda yaptıkları, verdiği sözleri yerinde tutuşu, hakikaten bu ülkeye yaptığı hizmetler ortada olduğu için eğer bu sistemi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sistemin gerektiğine, değiştirilmesi gerektiğine inanıyorsa demek ki bu ülkemizin hayrına olacak diye düşündü insanlar. O yüzden yüzde elli bir nokta küsur aldığımız oy çok önemli bir oy. Tabii biz Çekmeköy'de hem Türkiye'nin üzerindeki oyu aldık hem de İstanbul'un da üzerinde bir oy aldık. Bu da hakikaten Çekmeköy'de ne kadar başarılı bir teşkilat çalışması yaptığımızda gösteriyor. Her seçimde olduğu gibi yine nüfus artıyor ama bizim oylarımız eksilmeden devam ediyor. Bu çok önemli bir şey. Yani burada yeni gelen yerleşim olan diyelim on bin nüfus varsa yine beş bin tanesini oyunu yine biz AK Parti olarak almışız. Bunlar çok önemli şeyler. Tabii burada sahayı boş bırakmamamızın, sizlerin böyle sahada koşturmasının çok büyük emeği var. Yani biz diğer partilerden çok farklıyız. Diğer partilerin ilçe teşkilatlarında bu kadar insanı herhangi bir organizasyonda bir araya getiremezken, bakın biz bu saatte sabahın ikisinde sahur programında bu kadar kalabalıkla toplanabiliyorsak, bu hakikaten öncelikle Cumhurbaşkanımıza olan güveni, partimizin duruşunun sizlerle bir araya gelişi bunlar en önemli faktörü. Dolayısıyla sizler inşallah Cumhurbaşkanımıza destek verdiğiniz sürece, bizler hep beraber teşkilatçılık yaptığımız sürece şartlar ne olursa olsun, örgütlerin yasa dışı olarak Türkiye'ye karşı kumpas kuran oyuncular ne kadar çok artarsa artsın, yurt içinde ve yurt dışında bizi ne kadar zor durumda bırakmak isterlerse istesinler, bu millet artık bir kez gözünü açtı. Bir kez liderini buldu, bir kez partisini buldu ve bir daha da Allah'ın izniyle bizler eksik yapmadığımız sürece, hata yapmadığımız sürece her daim bu millet, bu ülkesinin, devletinin, milletinin yanında ve milleti temsil eden Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında duracak. Tabii biz teşkilat olarak üç yıl boyunca geldiğimizden beri seçimle mücadele ediyoruz. Yani aşağı yukarı her yedi sekiz aya bir seçim düşmüştür. Dolayısıyla biz geldiğimiz üç yıl boyunca hakikaten en çok sahada mücadele eden ekibiz. on beş, on beş yılın on iki senesini bir tarafa koyun. Son üç senedir yaşadığımız şeyleri bir tarafa koyun. Gerçekten dört tane büyük seçim, en az yedi sekiz tane büyük miting demek, üç tane olağanüstü kongre gördük demek ve en sonunda kalleşçe yapılan o on beş Temmuz darbesinde yine bu teşkilatlar sokağa çıkarak önledi. Teşkilatçılığı şu yüzden önemsiyoruz. Gerçekten mesela bizim burada yaptığımız her cuma günü o yaptığımız çalışmanın boş olmadığını gördük. Seçimler olsun veya olmasın her cuma günü biz buralarda toplantı yapıyoruz.